Evet, e, bu tabii ki bunlara şöyle de bakmamak lazım. Futbolcu açısından da önemli. Futbolcuların oynaması gerekiyor kariyerleri açısından.
Oynaması gerek.
Hani kulüplerin de e, tabii ki menfaatlerini gözeterek mevki anlamında yapacakları tercihler olduğu gibi futbolcu açısından da çok önemli.
Kulüplerin kararı ligden çekilme. Futbolcular kendi aralarında konuşsalar muhtemelen devam etmek isterlerdi.
Belki de.
Sonuçta oynuyorsun düzenli o takımda. Gaziantep, Hatay ama tabii hani Hatayspor.
Ama şehrin atmosferini düşünelim. Futbolcu oynamak ister ama belki e, şu anda gerçekten şehir...
O şehir olmasın. Hani örnek veriyorum, Riva'da hazırlanırsın, Olimpiyat stadında oynarsın. Senaryo yazdım.
Evet, evet. Belki öyle bir tercih yapılabilir.
E, futbolcu oynamak ister, onu demeye getiriyorum aslına bakarsak. E, ve hani çok net örnek de var.
Evet.
En son e, canlı örneği de Dele Alli'de gördük. Yani oynamayan oyuncu, maç ritmini kaybeden oyuncu istediği kadar yetenekli olsun, ciddi anlamda tekrar eski seviyesini yakalamada hani bizi bu anlamda Aboubakar dışında neredeyse şaşırtan oyuncu yok. İşte Arda Turan problemleri yaşadı. Mesut Özil yaşadı.
Hı hı.
Maxim benim için zaten e, Almanya kariyeri Mainz üstüne e, Türkiye'de Gaziantep. E, bu arada da Dünya Kupası arasında röportaj yapmıştım kendisi. Röportaj yapma sebebim Dünya Kupası'nda kaçan çok kritik penaltılar. Hmm. Sen çünkü on sekizde on sekiz mi ya da otuz, yani inanılmaz iyi bir istatistiği vardı. Penaltı kaçırmadı Türkiye'de hiç. Ama çok mütevazı davrandı orada. Benim attığım penaltı, Dünya Kupası'ndaki penaltının heyecanı bir olmuyor ama ben dersime çok iyi çalışıyorum. Son ana kadar kaleciyi gözlemliyorum. Kafamda zaten öncesinde bir köşe belirliyorum. Net vuruşlar yapıyorum diye ifade etti. Ben futbolunu da beğeniyorum. Oyun aklı olan bir isim. Bir de tabii şu gelişmeyi de yorumlamak gerek Melike. Josef de Souza artık o denklemden çıktı. Doğal olarak orta sahayı çok net şekilde altı numarada Gedson Fernandes, işte sekiz numarada e, Hacı Ahmetoviç ve sekiz buçuk numara Maxim'li bir orta saha kurgusu da olabilir. Ki tekrarlayayım, Maxim de Salih Uçan'la forma rekabetine girdiği zaman Gaziantep'ten transfer edilmiş bir oyuncu olacağı için pekala sekiz artı bire uygun bir isim. Ben iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Serdar.
Ya oyun zekası çok çok iyi bir isim. Yani ben özellikle hani zekasıyla oynayan oyuncuları çok severim. Maxim de onlardan biri. Ee, bazı oyuncunun o karar mekanizmasını çok etkiliyor. Ee, Maxim doğru zamanda doğru kararı veren oyunculardan biri. O denklemde işte Gedson, Ahmet Hadziahmetovic ve Maxim gayet iyi duruyor.
Üçlü. Evet.
Yani şu e, Josef, Gedson, Salih üçlüsünden bayağı yukarıda ve yine Mehmet Özcan denklemine dönelim.
Daha iyi.
Yani bu üçlü sezon başında e, kaç gol atarı e, yazsak diğer üçlüden daha yüksek bir senaryo çıkar yüksek ihtimalle. Maxim'e, e, kaleye yakın olan bir Maxim'e bir sezonda on gol yazılır.
Çift tane yazılır.
Çift tane yazılır.
Gol asiste top totalle.
Gedson tamam biraz kaleye uzak oynuyor ama Ahmet Hadziahmetovic'e de e, özellikle asist katkısı anlamında iki oyuncuya da iyi, iyi sayılar yazılabilir.
Gedson değil. Ya bu bölgede çünkü Şenol Güneş geldikten sonra Melike bakarsak Necip'i kullandı, Atiba'yı kullandı, Tayfur'u kullandı.
Tabii. Joseph
Ee, Josef, eski Josef değildi, bunu kabul edelim zaten.
değil, değil, değil.
Ben o yüzden iyi transfer olduğunu düşünüyorum Maxim'in.
Ve tamamen değişti yalnız orta saha Gedson hariç.
Doğru.
Evet, farklı izleyeceğiz artık.
Ama Gedson da çok iyi bu arada, onu da söyleyelim. Şenol Hoca ile birlikte.
Gedson ayakta olmasa zaten, yani Gedson olmasa Beşiktaş'ın orta sahası gerçekten çok kötüydü. Yani tek ayakta duran oyuncu oldu. Beşiktaş'ı tek tutan oyuncuydu Gedson Fernandes.
Peki şimdi bakın tam da izleyicimiz sormuş Yakup Bey, e, Trabzonspor'da Lazar Markovic'i aldı oyuncuyla ilgili. Onu da konuşacağız.
Aa, doğru.
Bir aramız var ama e, dedik ya hani artık e, biraz daha böyle e, bu görüntülerden arınmak istiyoruz, biraz futbola dönmek istiyoruz dediniz siz de. E, şimdi bir Ziraat Türkiye Kupası'ndan özetlerimiz var. Ekranlarınıza onları getirelim. Sonrasında transferleri konuşmaya devam edeceğiz. Evet, özetlerimizin ardından son sayfada son dilimde birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, tam da araya gitmeden önce Markovic'i sormuştu izleyicimiz Yakup Bey. E, Trabzonspor'un transfer ettiği oyuncuyla ilgili biraz konuşalım. E, Serdar, seninle başlayayım.
Yani tabii çok gelecek vadeden bir oyuncu olarak bakılıyordu Markovic'e ama e, kariyeri çok yolunda gitmedi. E, oyuncunun tabii performansını bu sene izlediğim kadarıyla sadece şunu söyleyeyim. Çok istikrarlı bir oyuncu değildi. Onu söyleyebilirim. E, Trabzonspor'da şans bulur mu? Hani mevcutları düşündüğüm zaman ben biraz zorlanacağını düşünüyorum oyuncunun. Hani şu anda e, kenar oyuncularına bakarsak, özel, özellikle sağ önde e, oynayan oyunculara baktığımız zaman e, ben çok fazla süre alacağını düşünmüyorum açıkçası oyuncunun.
Yedek olarak kalır diyorsun.
Yani yedek olarak yetmiş beş seksende o civarlarda Abdullah Avcı değerlendirecektir oyuncuyu. Ama tabii inşallah hani oyuncu e, ilk on bire kısa zamanda ayak uydurur, e, adapte olur. Trabzonspor'a faydalı olur.
Hala otuz yaşında değil, yirmi sekiz yaşında.
Değil.
Yani çok erken yaşta Türkiye'ye gelmiş. on dokuz yaşında Fenerbahçe kiralıyor. on dokuz yirmili yaşlarda. Ki o dönem işte Liverpool, Benfica, öyle bir kariyer çok daha iyi olur olmasını bekliyorduk. Yaşadığı sakatlıklar diyebiliriz. O çabukluğu daha çabuktu Fenerbahçe döneminde.
Daha çabuktu, evet.
Ama Gaziantep döneminde daha skorer bakarsak şimdi. Tabii biraz Ga- tabii Gaziantep'in oyun stili de biraz tabii daha Markovic'e uygundu.
Biraz açık alan buldu ama orada. Onun etkisi var. Evet.
Ben de Trabzonspor'un bu biraz da hani Visca'nın sakatlığından dolayı yapılmış bir transfer.
E tabii.
E sonuçta artı bir sayılıyor. Onu da hatırlatalım. Yani yerli sayılacağı için. E kulüp hamlesi olur Melike. Ben de çok ilk on biri beklemiyorum.
Hı hı. Peki şimdi e, Beşiktaş'ta e, Salih Uçan yaralı olarak kurtulan minik taraftar Ömer'i ziyaret etti hastanede. O görüntüleri bir getirelim ekrana.
Hastanelerde e, futbolcular bütün e, minik taraftarlara büyük moral oluyor. Bu devam etmeli gerçekten. Ben de bu kadar fazla hani çocukların, hep diyordum ya yayınlarda, yeni nesil çok fazla futbolun içinde değil diyordum.
Doğru.
Hani çok sevmiyorlar futbolu diyordum. Ama e, öyle olmadığını gördüm. E, futbolculara karşı ne kadar hassas olduklarını, ne kadar çok sevdiklerini, formayla uyduklarını gördüm. E, onları ne kadar çok hayata bağladığını gördüm. Bu beni biraz daha inancımı arttırdı geleceğe dair.
Futbolun bence en sevildiği dönem çocukluk dönemidir zaten.
Evet, ben sanki işte bu da bu hani bir, öyle de demek istemem, Z kuşağı dediğimiz kuşağın biraz uzak kaldığını düşünüyordum.
Yani yani tabii. Ya şöyle, ben kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Benim de kahramanlarım vardı. Yani Oğuz Çetin'di, Cevat Prekazi'ydi, Metin Tekin'di. Öyle kahramanlarım vardı ve posterlerini e, odama asardım. E, tabii şimdiki o dönemle kıyasladığım zaman içimdeki o futbol sevgisini, o çok saf bir sevgi, çok temiz bir sevgi. O ilk gördüğünüz, canlı gördüğünüz futbolcu ya da o e, stadyuma ayağınızı attığınız ilk an, yani ilkleri yaşıyorsun aslında. Her şeyin ilki çok güzeldir.
Evet.
E, dolayısıyla şimdi o çocukların işte Salih Uçan'la beraber olması, Mert Hakan Yandaş abisinin, işte Icardi abisinin vesaire, bu Kerem Aktürkoğlu'nun oralara gitmesi, onlarla bir iletişim kurması onlar için
Bir isim daha ekleyeyim. Berkan Galatasaray'da genel anlamda çok eğitime de çok e, destek veren bir e, miniklerin e, biliyorum, yaşadım da hatta biz de ablamla bir gün e, o tarz bir standa gittiğimizde bir gün önce Berkan buradaydı demişlerdi. Aslında çok böyle gözlerden uzak şekilde o yardımları yapmaya çalışıyor. Çok oyuncu var. Yani o yüzden hepsi, yani Salih de pırlanta.
çok tabii belki biz bir, bir kısmını göre, görebiliyoruz şu an işte
Evet.
İşte Volkan Demirel şaşırttı.
oyuncuların işte stadyumda ona
Şöyle futbolculuk geçmişinde çok tabii ki Fenerbahçe'yle özdeşleşmesi, Galatasaray maçlarında özellikle hem e, tribünle hem de oyuncularla yaşadığı şeyler ama bizler bili- en azından ben biliyordum Volkan Demirel'in özünde aslında sağ dışı profilinin ne kadar farklı olduğunu ki zaten biraz baksak Melike, hani sırf sanat ve e, tabloları olduğu o ilgisi bile onun daha farklı bir futbolcu, e, insan kişiliği olduğunu gösterir bizlere. Bu deprem ne yazık ki Volkan'ın o o yüzünü aslında daha da, yani çoğu oyuncu böyle aslına bakarsak bizler
yüzünü, o güzel yüzünü.
Ben de onu söyleyecektim.
çok.
Spor yapan insan iyi insandır.
Tabii.
Ya şöyle bir durum var. Biz biz
Güzel yerden yakalamışsın. Ben onu hep e, ifade ediyorum.
şöyle diyeyim, kendimiz de spor yapıyoruz halı sahalarda. Orada bile gerilebiliyoruz.
Tabii.
Ve futbolcular da işte Volkan Demirel'le Sabri geçmiş dönemde saha içinde atışmıştır. Veya başka bir futbolcu başka bir futbolcuyla atışmıştır.
Sağ, sağda olan sağda kalır.
Sahada olan gerçekten sahada kalır ama biz bunun e, çok biz bunu çok büyüttük.
Bir ara çok büyüttük maalesef ve o yüzden Volkan Hoca veya işte diğer futbolcular, onlara çok büyük haksızlıklar yapıldı. Oysa saha içinde o adrenalinle yanlış karar verebildiler. Doğru olduğunu söylemiyorum.
Evet.
Yanlış karar ama o adrenalin, o nabız yüksekliğiyle e, yanlış işlere imza atabilir. Çünkü mesela Ergün Penbe, yani tamamen çok soğuk bir karar. Yani bir Rus futbolcu gibi Ergün Penbe zaten ama öyle yetişmiş olduğu için o öyle güzel. Ama Volkan Demirel bunu tamamen yaşadığı için öyle güzel. Volkan Demirel'i Volkan Demirel olmasını sağlayan, Emre Belözoğlu'nun Emre Belözoğlu olmasını sağlayan.
Evet.
Saha dışında çok iyi insanlar. Bana ne kardeşim, saha içinde de iyi olsun. Olmuyor. Mesela ben de halı sahaya çıktığımda, ufacık bir halı sahadan bahsediyorum.
Aynen öyle.
Çok e, kötü bir adam olabiliyorum, açık yüreklilikle söyleyeyim. En son turnuvada zor kırmızı kart görüyorduk.
Bizzat şahit olanlar varmış rejide.
Var. E, biliyor yani e, benden rica ettiler abi, bu agresif tavrını ne olur saha içinde sürdürmezsen çok seviniriz. Tabii tabii benim takım arkadaşlarım, yani kendi A-Spor turnuvasında geçen seneki turnuvada arkadaşlar gelip hakemle bu kadar uğraşmamdan rahatsız olup, rakibe bu kadar agresif davranmamdan rahatsız olup biz bundan rahatsız. Ama bu engelleyebileceğim bir şey değil.